Arkadaşlar tekrar merhaba. Ee, aracımız Vectra C iki bin beş model. Ee, sorunumuz e, airbag altından tam şu bölgeden arkadaşlar. Aracımızı açtığımız zaman kumandadan ya da belli bir aralıklarla tık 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 diye bir ses geliyor şu bölgeden. Ee, muhtemelen bir dişli sıyırması var. Ben de ilk defa açacağım. Ee, hani bu, bu tarz bir sıkıntı olan arkadaşlar için de bir ön bilgilendirici bir video yapmak istedim. Bakalım ne çıkacak. Muhtemelen bir dişli sı-, e, sirkülasyon motorunun oradaki muhtemelen bir dişli sıyırması var. E, elimden geldiği kadar bakmaya çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, ben de bu işte çok profesyonel değilim. E, sorumluluk tamamen size ait. Yaparsınız yapmazsınız. Herhangi bir oluşacak bir sıkıntıdan, e, siz mesulsünüz arkadaşlar. Ben sadece göstermek, elimden geldiği kadar göstermeye çalışıyorum sizlere. Şimdi şurada bir, iki, üç, iki de aşağıda beş tane, e, vidamız var. Bu neymiş? T yirmi arkadaşlar. T yirmi ile sökülüyor bunlar. Bilginiz olsun. Mesela şuradan başlayalım. Şimdi bu videoyu yaparken de, e, demince konuşurken de tık tık etti. Siz ses size geldi mi bilmiyorum. E, birazdan duyarsınız zaten onu da. Şimdi şu ikiyi söktük. Şu alttaki ikiyi, nerede bu? Şuradaymış. Evet, şu an tık tık yaptı. Umarım ses size gelmiştir. Sürekli tık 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 yapıp duruyor. Şimdi dört taneyi söktüm. Şu beşinciye hem şöyle bir dizime destek vereceğim. Hem de sökmeye çalışacağım. Şimdi beşini de söktük. Şöyle asılınca gelmesi lazım bu arkadaşın. Evet.
Şimdi burada dikkat etmemiz ne var? Gereken ne var arkadaşlar? Şöyle bir soketimiz var. Lamba soketimiz var. Hemen soketimizi çıkartacağız. Çektim mi geliyor. Şurada bir soketimiz var. Çektim mi geldi arkadaşlar. Şöyle bunu dikkatli bir şekilde. Burası leş gibi olmuş. Çok hoş bir görüntü yok arkadaşlar. Çok kirlenmiş. Şöyle kamerayı da yaklaştırmak istiyorum. Sesi duydunuz. Muhtemelen şu arkadaşlar. Şu vatandaştan ses geliyor da. Evet. Hissettim. Ses gelirken ona dokununca bir titreme var arkadaşlar bunda. Ee, şimdi bu vatandaş muhtemelen bu kapağı açıp kapatma işine yarıyor. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Ee, bir kontağı bir açayım şöyle. Bu iç hava sirkülasyonu açıp kapatacağım. Şurası açıldı. Şurada o, şu farklı bir şeymiş bakın. Ama sirkülasyon kapağını açıp kapatıyor. Evet o tamam arkadaşlar, kapatırken tık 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 diye vuruyor. Şu dişli sıyırmış. Geçmiş olsun. Buna ne yapabiliriz? Şu soketi çıkartsak. Vallahi buraya ben müdahale edemeyeceğim. Bunu nasıl yapılır bilmiyorum. Ee, en azından bir ön bilgilendirme olmuş oldu sizin için de. Hem de buraları bir temizliğini yaparım. Yani aklınıza bulunsun arkadaşlar. Ee, Vectra C'nizde bir tık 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 ses geliyorsa şu sirkülasyon motoru herhalde bu açıp kapatmaya yarayan, dış havaya girip ya da iç, aracın içerisindeki havalandırmayı, e, oradaki kapak var arkadaşlar. Onu açıp kapatan şu motor. O da artık e, ustalık isteyen bir şey. Oralarda müdahale etmem. Ama şu kadarım şu an tozunu alıp temizliğini yapıp kapatacağım arkadaşlar. Size de bir ön bilgilendirme olmuş oldu. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.